Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle birlikte 3. sınıf ders kitabımızın sayfa 20'sini işleyeceğiz, değil mi? Sayfa 20, page 20. Hadi bakalım çocuklar. Burada bazı hayvanlarımız var. Bakın bizler bu hayvanları ne yapacağız? Bu resimden bulup sayılarını yazacağız buraya. Kaç tane olduklarını yazacağız. Hadi bir okuyalım şurayı da. 8, 8 diyor çocuklar. Count, number and say diyor. Say, numaralandır ve söyle. Hadi bakalım, önce şu hayvanları geçen seneden öğrenmiştik galiba. Bir tekrar edelim mi? Which animal is this? Bu hangi hayvan?
Bird.
It's a bird. Which animal is this?
It's rabbit.
One.
It's a rabbit. Which animal is this?
It is so
It's tortoise.
Çok güzel. It's a tortoise. Which animal is this?
It is
Squirrel.
Çok güzel.
fire.
It's a squirrel. Evet sevgili kuzular, şimdi kuşla başlayalım. Zaten kitap yapmış bizim için. How many birds are there? Kaç tane kuş var sayalım mı bir daha bizde?
1, 2, 3,
Meloş başladı saymaya. Hadi bir sayalım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
7, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kaç taneymiş çocuklar? 12 birds.
Anne ben galiba bir tane daha gördüm galiba.
Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi şuraya bakalım.
Ben galiba bir tane daha gördüm. Şu da orası mı?
Yok, o tavşan anneciğim. Hadi bakalım. How many rabbits are there? Kaç tane tavşan var? Sayalım mı çocuklar? Hadi başlayalım.
1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Şöyle yukarıdan başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
11,
12.
12.
12, 13. Başka çocuklar gören var mı?
Ben de buldum.
13. Aa, çok güzel. Aferin sana Melkenur. 13, 14. Şimdilik 14 tane buldum ben.
Bir de şu anne bir tek bu.
Başka bulan var mı çocuklar?
Bu.
Sanırım hepsini bulduk. O zaman how many rabbits are there? Kaç tane tavşan var çocuklar? 14 diyoruz, değil mi? Doğru mu yaptım? Bilmiyorum, emin değilim. Doğru saydıysak eğer 14 tane. Hadi bakalım devam edelim.
1, 2, 3.
How many tortoises are there? Kaç tane kaplumbağa var?
1, 2, 3, 2, 3, 4, 5,
Sayalım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
7, 9, 10, 11,
Başka var mı? Ben 17 saydım. Yani kaç taneymiş çocuklar kaplumbağalar?
7.
17. Kaçtı 17 Mehmet Akif?
17.
Son olarak how many squirrels are there? Kaç tane çocuklar? Neydi bu hayvan? Kim söyleyecek bana?
Sincap.
Sincap.
Çok güzel. Kaç tane sincap var?
1, 2, 3, 5, 6, 7,
Melike Nur başladı gidiyor. Aferin sana. Hadi başlayalım.
8, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Başka gören var mı? Ben şimdilik 7 buldum çocuklar.
Anne, 8, 8, 8.
7. Bu butterfly. Bu bir kelebek değil mi? Hadi bakalım o zaman buraya ne yazacağız? Kaç tane bulduk Mehmet Akif?
8.
8 miydi? Hadi bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3, 4, 5, 6, 7,
Ben 7 tane saydım. Başka gören var mı? 7 diyoruz değil mi? Eğer yanlış saydıysak düzeltebilirsiniz çocuklar. Şimdi gelelim page 21. 21. sayfaya geçtik. Bakın bakalım burada bizden ne istiyor? Listen, dinle diyor. Follow and say. Dinle, takip et ve söyle. Hadi bakalım bir dinleyelim çocuklar. 15. dinleme metnimizi açıyorum. Birlikte yapmaya çalışalım.
Unit 1. Recording 15. Listen, follow and say.
15.
Ne dedi çocuklar? 15.
15.
Neresi 15? Bulun bana 15. Çok güzel. 15'i bulduk.
W.
W. Which one is W? Evet, Mehmet Akif bastı gaza gidiyor. Al anneciğim, renkli kalemle devam et.
11.
11. 11 nerede 11? Bakalım 11'ı ben göremiyorum. Çok güzel. 11.
6.
Evet çocuklar, 6.
18.
18.
Y.
Y.
That's.
That's a. Çocuklar nereye götürdü bizi? Şu kim?
Mary.
That's Mary. Ne diyeceğiz çocuklar? That's Mary.
It's Mary.
Hadi bakalım diğer renkli kalemimizi elimize alalım. Bakalım şimdi kime gideceğiz? Hadi bakalım kime misafir olacağız?
Ne? Ben yetişemedim ama oraya.
Z.
Z. Which one is that? Çok güzel.
19.
19.
6.
6.
18.
18.
A.
A.
H.
H.
That's
That's a. That's kim bu? Şu kim? That's Kango.
Kango.
Şu Kango değil mi çocuklar? Devam edelim şimdi. Bakalım kime gideceğiz? Renkli kalemimizi değiştirelim. Başka bir kalem alalım.
19.
19. Hanimiş 19? Çok güzel.
6.
6,
11.
11,
W.
W,
7.
7.
That's.
That's. Şu kim çocuklar?
Monkey me.
Monkey me. That's monkey me. Devam ediyoruz.
L.
L. Which letter?
Anne biraz yak.
8, 18.
18.
A.
A.
H.
H.
Y.
Y.
G.
G.
C.
C.
That's.
Kime geldik şimdi çocuklar?
C.
That's Jack. Çok güzel. Devam edelim.
5.
5.
5.
5.
A.
A.
18.
18.
6.
6.
G.
G.
That's.
That's. Kime geldik?
Master Move.
That's Monster Moo. Evet, şu Monster Moo dedik. Bu şekilde çocuklar aktivitemizi bitirmiş olduk. 22. sayfada görüşmek üzere. Şimdilik hepinize goodbye.